İşte Ne bakıyorsunuz ana? Ha? Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor acaba? <laughs> evet, evet. Hayret bir şey ya. Ya kusura bakma anam ama geldi ama ya. Sürekli provoke oluyorum. Ay memlekette başka karı mı kalmadı acaba? Niye bütün herifler bana niyetleniyor ya? Yok artık. Hiçbiri değildi. İnsanın en saygı duyduğu, en güvendiği, en beklemediği kişinin bile böyle başka niyetler besliyor olması. Kim o ya? Kaçtı. Çağatay. Kaçtı. Yıllı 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 ...Serem Hocam. Biz buraya şimdi gözlem yapmaya mı geldik? Evet. Ben seni gözlüyorum... ...sevgilim. Neredeydi diyafram... ...bakalım. Hı? Hanimiş diyafram. Ya. <gülüyor> dur <gülüyor> dur dur anam. En gıdık yerim ya. <laughs> Allah cezansı vermesin hocam. Versin yahu. Versin. Hak ediyorum. <laughs> Soyun. Aa yok böyle gece hafif bir rutubetli serinlik çıkıyor ya ben böyle iyiyim sağ olasın. Biraz içseydin yahu bayılırım sarhoş kadına. Ha niye? Kolay olur çünkü. Ben şimdi anlamadım siz en zoru sarhoş oynamaktır demiştiniz. Yo bence biraz içersen daha güzel oynarsın sarhoş sarhoş. Ha, e, ben şimdi peki ne oynayacağım hocam? Ne bileyim, oryantal falan oynuyorum demiştin ya. Anamadım be. Ben şimdi içip içip size göbek mi atacağım? Bak ben söylemedim, sen söyledin. <laughs> Anam ben manyak mıyım ya dinlenme <laughs> saatimde niye mesai yapayım? Fazla mesai göz çıkartmaz. Parası <laughs> neyse veririz ya o. <laughs> Bana gidelim mi? Şimdi bir dakika, sen saf olmayan niyetlerine beni, öğrencini alet etmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Yok. Yeah. Niyetlerim çok saf, katıksız. Tamamıyla içgüdüsel, temel içgüdü sevgilim. <laughs> Soyum. Bana bak hırt. Ben seni şimdi bir soyarım hıyar gibi, sonra da oyarım kabak gibi feleni şaşırırsın. Ha? Ya Allah Allah terbiyeni takın ya. Yaşından başından utan. İnsan senin yaşında acık efendi olur, edepli olur. Karıdan kızdan eleni eteni acık çeker. Kendi yüzde on ikilik yağında kavrulur. Yaş mı? Oyo. Yaşlı mı lan? Kartsın. Aa. Kart. Kırmızı kart gösteriyorum sana. Yaş haddinden oyun dışısın. Ne demek şimdi bu? Tercüme ederdim ama her yerini bipleyecekler bir halt anlamayacaksın. Şu şekil aktarayım. Bir sanatçıya yakışan kibarlıkta... ...siz beni yanlış anladınız. Ben hoca dedim, siz koca sandınız. Beni... ...istemiyorsun. Şöyle anlatayım... ...ıssız adaya düşsem yanıma alacağım üç şeyden biri uydu telefonu... ...öteksi su arıtma cihazı... ...üçüncüsü de sensörlü alarm. Sen yaklaşınca ötsün de... ...kafana direkt Manilistan cevizi atayım diye. Adada başka erkek de yok. Dikkatini çekerim o denli. Şu muhabbeti de küfür etmeden bitirdim ya artık nasıl bir kibar insansam. O değme hanımefendiler de benim yesin. Son anda. Gittin mi kaldırım çiçeği? Sen de mi terk ettin beni? Öyleyse yıkıl Sezar. En güvendiğin, en saygı duyduğun, en beklemediğin kişi o muydu? He. İnsan sarrafı sayılmazsın, onu anladık. Bak Misal, şimdi bu arkadaşa hiç bakmıyorsunuz? Niye laf atmıyorsunuz ona? Nasıl? E Allah aşkına, döpyesli o ya. Ne? Döpiyes, döpiyesli işte, ne bileyim, tayyör. Ee? Ya döpiyesli kadını asılılmaz. Ha, niye Allah mı çarpar? Ya yok canım, ne alakası var? Hiçbir erkek tayyörlü bir kadını o gözle asla bakmaz. Tayyör ne bileyim böyle anne gibi, öğretmen gibi, müdür hanım, milletvekili duvar gibi bir şeydir. Duvara çarpar çarpar geri dönersin tayyörden ya. Hmm, tayyör. Hmm. Orçuk. Gülüm, nasılsın? İyiyim, teşekkürler. Siz? Sağ ol anam. <laughs> Ne yapıyorsun, geziniyorsun mu? Evet. Hava alıyordum ben de. Ne yapayım? <laughs> Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. İşleriniz olsun, aileniz, giller olsun. Afiyette mi? Ben kimim ya şu an? Bundan önceki hayatım mıyım acaba? Yok anam, yok. Ben anladım. Hadi. Eyvallah sana. Hayırlı akşamlar efendim saygı ve esenlikler diliyorum. <laughs> ya ya sana yırım. Allah Allah'ım seni <laughs> yırım ben ya. <laughs> Ay. Kız evli adamla olmayayım başma taş yer diyordum. Yağdı görüyor musun? <laughs> ya sen bütün bu görünen vasıflarının altında şakacılık gibi görünmeyen vasıflarda mı barındırıyorsun sen ya Vasıf kimdi ya? Boş ver ya, kör, cahil, gerizekalı bir arkadaşımızım. Seni yerim piliç. Seni yerim piliç. Seni... Sen... Bugün maç mı vardı ya bugün? Ha, seyredeceksin mi? Ha, yok. Yok, ben maç sevmem aslında. Yani yirmi tane kıllı adam bir topun arkasında koşturuyorlar. Yani ...bana bir faydası olsa. Ha. <laughs> Hadi yirmisi herif, bari kalede iki karı olsa değil mi? <laughs> Mesela. Mesela o da ben olsam değil mi? <laughs> ee, yok, estağfurullah. Ben karı derken... E, ...seni hasret Niye anam? Ben karı değil miyim? <laughs> i̇şte öyle değiliz yani. Ee, yani... E, Nasıl? Evin dekorasyonu, yeni düzenlemesiyle ilgili bir sıkıntı var mı? Memnun musun? Ee, yok anam, ee, sıkıntı yok. Memnunum. Sağ olasın. Elinin değdiği yerde gül bitiyor çok şükür. Estağfurullah, estağfurullah. Görevimiz, biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. Zaten bütün herkes e, işini yapsa değil mi? En iyi vatandaş, e, görevini en iyi şekilde yapan vatandaş... ...vergisini veren vatandaştır. Herkes evinin önünü süpürse, biz nereden geldik buraya ya? Allah'ım ben ...Piliç'ten sonra koptum. Evet, e, genel e, olarak e, eğitim şart. Bir de e, yerinden e, yönetim e, o da şart. Şimdi biz me memleket olarak e, genç bir nüfusuz, o açıdan biz e, şeyiz e, avantajlıyız bu akşam bir sevişme platformu olmayacakmış gibi geliyor. Yanılıyor muyum? Vallahi şu anda video ağlıyor. <laughs> Bana ne oldu anlamadım. Çok moralim bozuk. <laughs> Siz beni en iyisi bu akşam kendi his dünyama bırakın. <laughs> Kapıdan içeri girdiğimde enerjim süperdi çok güzeldi ama ne oldu? Bir Birden biraz şekerim mi düştün? Ne olduysa? ne yapsam ben gitsem kaşa falan mı yerleşsem acaba? Depresyondayım. <laughs> evet. Muhabbet yürümüyor. Ben gideyim artık. Kafamıza yediğimiz dolulardan oldu herhalde. <laughs> Anlamadım anam. Lütfen rahatsız olmayın. Saygılar, sevgiler, bütün dostlara baki selamlar, hürmetler. Yahu leopar desenli baby doll giyen karya hürmet etmek nereden çıktı? Ne oluyor bana ya? Lan ben mi bir şey dedim ki Anlamadım ya. Of be. Allah beni tavuk etmesin ya. Ben bunu değiştirecek ettim ya. Aman yolda karşılaşınca. Of Selahattin. Alo. Bak muhterem hocam. Vallahi zaten şu an kafam acayip bozuk. Senin de bütün ayarlarını bozarım. Elini ayağını bir daha denkleştiremezsin ha. ne lan. ne? Öyle şarkı mı olur ya?